Videoya geçmeden önce size hesap nokta com nokta tr'den bahsedeceğim. Bu sitede Whiteout Survival'da Frost Star alabilirsiniz. Whiteout Survival'da Frost Star'lar gördüğünüz gibi daha indirimli. Ekstra olarak buradan tamamen ücretsiz bir şekilde çekilişlere katılabilir ve büyük ödülleri kazanabilirsiniz. Ve bu çekilişler her hafta yenileniyor. Açıklama kısmından linke tıklayarak siteye gidebilirsiniz. Herkese merhaba arkadaşlar, Gen iki rehberine hoş geldiniz. Direkt kahramanları anlatmayacağım, merak etmeyin. İlk başta çarkıfeleklerden başlayacağım. Yani aslında kaçıncı günde Gen iki geldiğini falan söyleyeceğim. Hatta direkt söyleyelim. Gen iki kırkıncı günde geliyor. beş on gün sapma olabilir. Yani otuzuncu günde vesaire gelebilir ki otuzuncu gün biraz erken oluyor. Büyük ihtimal otuz beş ile ellinci gün arasında Gen iki geliyor olacaktır size. Ee, Gen iki de yüz yirminci günde bitiyor. Yani yüz on ile yüz otuz arası, tekrardan bunu hatırlatayım. beş tane Çarkıfelek karakteri olan Flint'i çeviriyoruz Çarkıfelek'ten. Hatta şöyle bir şey de söyleyebilirim. Gen birin bitmesini şöyle de anlayabilirsiniz. üç tane Zinvan Çarkıfelek'e geliyor. Sonrasında Gen iki geliyor. Gen ikinin bitişinde beş tane Flint'i çevirdiğinizde anlayabilirsiniz. Zaten söylediğim gibi Çarkıfelek karakteri Flint, Kahraman Salonu karakteri Alonso. Burada gördüğünüz Phil'i de ya S V S'den ya Şeflerin Salonu'ndan ya da Buz Alanı Kralı'ndan alabiliyoruz. Burada dikkat etmemiz gereken iki tane şey var. Birincisi, Kahraman Salonu'ndan Alonso'yu nasıl alıyoruz? Çünkü Gen ikiye yeni başlayan insanlar Kahraman Salonu'ndan nasıl fo-, Alonso alacağını bilmiyor. İkinci olarak da Flint. Flint'ten şöyle bahsedeceğim arkadaşlar. Hangi yatırım düzeyinde olursanız olun Flint'i beş yıldız yapmak zorundasınız. Ee, bir tane istisna var. Jeronimo'su dört ile altı olanlar solo saldırı yapmam diyorsanız Flint'i almayacaksınız. Ki bu köpek balığı arkadaşlar için geçerli. Onun haricinde balinaysanız kesinlikle almalısınız. Ben burada Flint'i kesinlikle almayın vesaire diyemem. Hangi formasyonu oynarsanız oynayın kesinlikle beş yıldız yapılmalı. Ee, Flint'i Çarkıfelek'ten çevirdiğimizde yaklaşık iki yüz tane veya iki yüz elli tane mitik basmak zorundayız. O, o mitiği de kesinlikle kullanacaksınız. Yapacak bir şey yok. Ortalama dediğim gibi beş tane Çarkıfelek'le bine yakın geliyor. iki yüz tane de neredeyse kullanacaksınız. Onu da basabilirsiniz. Hiçbir kaybınız olmaz. Hatta bayağı iyi olur. Çünkü son tik daha fazla istatistik veriyor. Flint hakkında da yeteneklerden şöyle bahsedeceğim. Arenada zaten alternatif olarak kullanabileceğimiz düşük yatırımcı arkadaşlar için hiçbir karakter yok. Ne Natalia ne Jeronimo. Tek tank karakterimiz zaten S S R olarak Flint olacak. O yüzden arenada kesinlikle kullanıyoruz. Solo saldırıda kullanıyoruz. Rally açarken de bunu kullanacağız. Her yerde artık düşük yatırımcı arkadaşlar için bu karakter. Balina arkadaşlar savunma yapıyorken Flint, saldırı yapıyorken Jeronimo kullanacaklar. Arkadaşlar Flint ayıda gerçekten çok fazla hasar arttırıyor. Hatta Gen sekize kadar yanlış bilmiyorsam Flint kullanmak zorundayız. Bunu belki yorumlarda düzeltirim tekrardan ama Gen sekize kadar rahat bir şekilde Flint'i kullanabilirsiniz. Gatot gelene kadar. Ee, Edith'i zaten çoğu oyuncu almayacağı için Edith'i geçiyorum.
Şöyle bir şey de söyleyeceğim. Flint, Jerome'un alternatifi gibi bir şey aslında. Çünkü üç tane yeteneğinde hasar arttırıyor. Düşmanın aldığı hasarı arttırıyor. Bu son yetenekte aslında hasar artışı diyebiliriz buna da. Jero varsa her türlü Jero ile zaten Ayıda rally açıyoruz. Onun haricinde Flint'le açıyoruz. Başka ekleyeceğim bir şey var mı bu yetenek saldırı konusunda? Galiba yok. Flint'in silahından bahsedelim. Flint'in silahı savunmada birlik saldırısını arttırıyormuş. yüzde yedi buçuk dediğine bakmayın. Maksimum seviyede yüzde on beş arttırıyor. Silahını kaç seviye yaptığımızda birazdan söylerim. Düşük yatırım veya orta yatırımcı arkadaşlar için. Başka bahsedeceğim, pardon yanlış yere geçtim. Flint hakkında yetenek olarak ayıda falan her, şey, her şeyi söyledim. Başka söyleyeceğim bir şey yok. Burada gördüğünüz kahraman salonundan ben başka S S bulamadım. Kahraman salonunu internetten böyle bir yer bul, böyle bir S S buldum diyebilirim. O yüzden böyle göstereceğim. Ee, burada bilet satın alarak, yani gördüğünüz şu anda Alonso'da sekiz istiyor ama normalde siz Gen ikide olduğunuz için on isteyecek burada Logan gibi. Buradan bilet satın alacaksınız. Yaklaşık on beş bin elmasa on tane parçayı alabiliyorsunuz. Bu sorun değil. Buradan bütün biletleri alıyorsunuz. yüz tane biletiniz oluyor. Sonrasında Alonso'nun parçasını alıyorsunuz on tane. Sonra Alonso'yu açabiliyorsunuz. Burayı kısaca anlattım. Alonso'da da az önce anlattığım gibi kahraman sonunda on tane parçasını alıyorsunuz ve dört yıldız yapıyorsunuz. dört yıldız yapacak arkadaşlar için şöyle söylüyorum. elli on kırk veya elli yirmi otuz gidiyorsanız dört yıldız yapıyorsunuz. Onun haricinde altmış kırk oynayan insanlar asla Alonso'yu dört yıldız yapmayacak. Alonso'yu dört yıldız yapacaklar. elli yirmi otuz ve elli sıfır elli gidecek arkadaşlar. Onun haricinde Alonso'yu dört yapmayacaksınız. E, köpek balı-, balığı veya balina olsam ben sadece balina olsam beş yıldız yaparım. Köpek balığı olsam Alonso'yu yine dört yıldız yaparım. Ortalama elli bin üstü atmıyorsam beş yıldıza asla götürmem Alonso'yu. Bunu söyleyeyim. Yani yüksek yatırımlı arkadaşlar için de bu bence bir tavsiye olarak kalsın. Silahları da dörtten yukarı bence götürmeyin. Hadi köpek balığı arkadaşlar altı yapabilir. Balina zaten on yapacak. Ona bir şey demiyorum. Ama köpek balığı arkadaşlar maksimum altı yapsın. Çünkü ilk başlarda genlerde buradaki silahların çok bir artısı olmuyor. Çünkü yüksek bir istatistiğiniz yok. Burada yüzde iki buçuk arttığında gerçekten hiçbir etkisi olmuyor. Veya burada nişancı öldürücülüğü mesela kaç artıyor? Artı altı artıyor. Bu da gerçekten çok düşük bir istatistik. Bu yüzden silahları da dediğim şekilde yükseltirseniz daha iyi olur. Şimdi birazcık konu dağıtlamış olduk. Ama kaç yıldız yapacağımızı bence herkes anlamıştır diye düşünüyorum. Alonso'nun yeteneklerinden şöyle bahsedeyim. Arena canavarı olduğunu zaten herkes biliyor. altmış kırktaki arkadaşlar Greg'e bekleyecek. Greg her türlü Alonso'dan daha iyi oluyor. altmış kırk formasyonu için söylüyorum bunu. Onun haricinde Az önceki formasyonlarda elli yirmi otuz elli sıfır elli Alonso. Bunu bir daha söyledim çünkü belki atlamış olabilirler videoyu. O yüzden herkes net bir şekilde anlamasını istiyorum. Sefer yeteneklerinden birincisi çöp. İkinci ve üçüncü sefer yeteneği bence güzel. Burada yüzde yirmi ihtimalle çalıştığına bakmayın. İki tur dediği için aslında on kere çalışsa yirmi kere çalışıyor gibi etki ediyor. Buradaki alttaki yeteneği de yüzde elli ihtimalle yüzde elli hasar veriyor. Bu da gerçekten Mia'nın yeteneği gibi bayağı güzel oluyor çalışırsa. Ayı'da da aynı şekilde Alonso'yu kullanıyoruz. E, katılımcı olarak değil, rally açıyorken dört yıldız yaptığımızda kullanabiliyoruz. Şimdi geldik Fili'ye. Fili karakterini asla kimse, bakın kimse balina değilseniz ayda seksen bin, yüz bin atmıyorsanız buradaki karaktere dokunmayacaksınız. Neden diye soracaksınız. Şimdi ben de diyeceğim ki burada Fili karakteri diyelim şu anda ne kadar dört yıldız olduğunda ortalama e, bakalım. Şimdi geldik Alonso'ya. Alonso bize ne kadar istatistik veriyor? yüz seksen sekiz veriyormuş. Molly beş yıldızda ne kadar veriyor bakalım. iki yüz. Şimdi dört yıldız iki yaprak bu. Molly beş yıldız. Molly daha iyi istatistik veriyor. O yüzden Fili'yi dört yıldız yapacaksanız asla yapmamalısınız. beş yıldız yapacaksanız yine yapmayın. Çünkü Fili karakterini neredeyse hiçbir yerde kullanmayacaksınız. Yani balina değilseniz Fili karakterini dokunmayın arkadaşlar. Yani Fili de aslında arena olarak çok sağlam. Yine yani güçlü bir karakter. Sefer yetenekleri de cidden iyi. Ama şöyle bir şey var. Balina değilseniz hiçbir işe yaramıyor. Çünkü diğer genlerdeki karakterler formasyon olarak söylüyorum her türlü çok daha işe yarıyor. Mesela Mia elli sıfır ellide Mia daha iyi. Mesela Gen dörde geldiğinde Reyna mı Fili mi diye sorarsanız tabii ki Reyna, çünkü istatistik farkı çok fazla oluyor. O yüzden Fili karakterine balina değilseniz tekrardan söylüyorum, hiç dokunmayacaksınız. Donanımdan bahsedeyim. Balina arkadaşlar merak ediyordur. O yüzden buradaki donanımı gösterelim. Sefer yeteneği olarak Fili'nin kahraman silahı yani özel aleti de yüzde on beş birlik sağlığı veriyor. Tabii ki savunmada çalışıyor. Yani aslında Fili savunma, Alonso saldırı, tabii ki Flint de savunma karakteri. Aslında saldırıyorken de Flint bence gerçekten iyi oluyor. Hatta şöyle söyleyeyim, buradaki hasar arttırma şeyleri gerçekten bayağı güçlü yapıyor. Alonso ile birlikte bence saldırıyorken ikisi güçlü olabiliyor seferde, en azından öyle söyleyebilirim. Gen ikide Fili karakterini komple eliyoruz. Balina değilsek, balina ise kesinlikle alıyoruz. Flint karakterinden de şöyle bahsedeyim. Her türlü alıyoruz. Balina, Megalodon veya işte düşük yatırım, hiç yatırım yapmayan kesinlikle alıyoruz. Alonso karakterinde formasyona göre altmış kırk oynuyorsunuz, almıyorsunuz. altmış kırk harici düşük yatırım veya orta yatırımsanız dört yıldız yapıyorsunuz.
Balinaysanız zaten beş yıldız yapıp silahını on yapacaksınız. Ki altmış kırk oyna-, oynayanlar da kesinlikle almıyor. Grey'e geçiyorlar. Grey'e dört yıldız yapıyorlar. Her türlü öyle daha iyi olacak onlar için. Çünkü Grey'i biz altmış kırkta saldırıda kullanıyoruz. Ki bu Gen üçün konusu. O yüzden Gen üçe geçtiğimizde onu da anlatacağım. Silahlarını dediğim gibi düşük yatırımsanız dört yapın. Orta yatırımcıysanız da altı yapın. sekiz asla gitmeyin. Çünkü istatistik farkı gerçekten hiç olmuyor. Çünkü istatistikleriniz zaten dört yüz beş yüzde dolaşıyor. O yüzden bomboş bir şey oluyor. yüzde iki buçuk arttırmanın manası yok. Boşuna para vermeye gerek yok yani. Umarım Gen iki beğenmişsinizdir. Yani aslında çok da anlatacak bir şey yoktu. Umarım kafa ütülememişimdir. Diğer videolarda görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi, like atmayı, yorum atmayı, hype atmayı unutmayın. Görüşürüz.